Merhabalar herkese, Beta karşınıza yeni bir video sizlerle. Şu anda siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle zaten anca 8 gibi olur. YGS yolları taştan gidip sınava gireceksiniz. Şimdi bu sınavla ilgili ben ne zaman girmişim? Herhalde 5 sene falan oldu en son gireli. Ve hani ben de heyecanı falan hatırlıyorum. Daha önce bu konular üzerine konuştuk, sınavlar üzerine. Bu sınavda enteresan bir şey yapıyorum. Sınava girmeyeceğim. Yani kaydolmadım sınava ama bazı istatistikler aldım ve bu istatistikler üzerine iddialı bir çalışma yapacağız. Önce bu ÖSYM'nin belgesi bu arada. İşte 2006'da kaç kişi girmiş, kaç kişi girememiş, sınavı geçersiz olmuş falan, bu tarz şeyler. Bunlar büyük ihtimalle vakban yiyen adaylar. Bununla ilgili bir şey yapacağım. Şimdi YGS'de Türkiye'nin ortalaması arkadaşlar 7.8 net herhalde bu. Yani nettir, doğru sayısı değildir herhalde. Ortalama bu kadar insan biliyor. Tabii bunların içinde mezunlar da var. Hiç önemli değil. Yani 7.8'in üzerinde yapan, 8 net yapan adam ortalamanın üstünde bulunacak. Ve bugün çok iddialıyım. Ben bu arada kendi YGS'mde full yapmıştım matematiği. Çok iddialıyım. Abi 2017 YGS kitapçık A kitapçığı Mat 1 bölümünün cevap anahtarını çıkardım. 40 tane soru var. Diyorum ki 40 tane soruyu salladım ve 7 nokta herkesin vardır ya, ulan sallasan daha çok net yapardın dedi. Hani mutlaka dershanede falan sohbeti geçmiştir. Ulan sallasan daha çok yaparsın diye. Salladım. 7.8'den daha çok yapacağım ve büyük ihtimal ne zaman açıklanır bilmiyorum ama yarın herhalde sınavdan sonra cevap anahtarlarını falan verirler. Gidip karşılaştıracağım. İnanılmaz heyecanlı. Kazanamazsam bir şeyler yapacağım. Henüz karar vermedim. Ve hani diğerleri için yapmaya çalıştım. Uğraşmadım açıkçası. Şey olsaymış. Fen bilimlerinde büyük ihtimalle daha çok şansım olabilirdi. Ama ben yine matematiğe gidiyorum. Çünkü benim de fenim sıkıntılıydı. Sallarken de etkileyebilir diye. Dolayısıyla 40 tane bunu buraya görüyorsunuz hepiniz, tamam mı? Bir de aşağıya yorumlar kısmına atacağım. Dolayısıyla sınavdan önce olduğu konusunda şüphelerimizi ortadan kaldıracağız. 7.8'e geçeceğim. Hazır bu arada konu şeyden açılmışken, üniversite zımbırtısından açılmışken birçoğunuz takip etmişsinizdir zaten. Bahçeşehir Üniversitesi E-spor oyuncularına bir burs imkanı sağlıyor ve bu benim çok hoşuma gitti. Niye çok hoşuma gitti biliyor musun? Tabii ki sadece şu anda pis lolcular için geçerli ama herhalde bir şeyin gelişimiyle, sektörün gelişimiyle ya da bu alandaki insanlara ciddi bakıldığı zaman bunların sayısı artacaktır. Şimdi hani kaç öğrenci oluyor ya da hani kriterlerine çok fazla açıklanmıyor ya da işte hani belli hani bursların belli şeyleri vardır. İşte şu kadar not ortalamasını tuttur ya da ne bileyim midde 2 tane kill al, 3 tane asist yap, support 50 tane support maçına çık falan gibi böyle kriterler olabilir. Daha açıklanmamış ama güzel. Niye? Güzelliğinin bir tarafı da şimdi baba mevzu genelde bu tarz oyunlarla ilgilenmek isteyen insanlar için anne baba ilişkisinde kilitleniyor. Yani oğlum manyak mısın? Git iki tane matematik sorusu çöz. İşte ne olacak bilgisayar oynama gibi şeyler geliyor. Yani o bizde de oldu mesela. Yani babam bana ben hazırlanırken diyordu oğlum şimdi oyun oynama kendine yazık ediyor. Şimdi geliyor oğlum birazcık oyun oynadı para kazan diyor. İşler değişiyor. İşin içine para girince her türlü davranış değişiyor. Dolayısıyla burada da işin içine para olmasa da paradan daha değerli bir şey olan eğitim giriyor. Yani hem oyununu oynayabilip hem de eğitimine devam edebiliyorsun. Tabii ki çok kısıtlıdır. Yani seni beni çok fazla şey yapmaz, bağlamaz büyük ihtimalle ama yine de bu işi kariyer olarak seçme kızım dur ya. Bu işi kariyer olarak seçmek isteyen arkadaşlar için kedimiz kaçtı bu arada. Güzel bir şey gibi geliyor. 40.000 TL'ye varan burs imkanı sağlıyormuş. Yani işte 4-5 senelik eğitimleri boyunca sağlayacak. Heyecanla inşallah LoL'e de gelir, CS'ye de gelir ama CS'ye gelmesi zor. Niye? Burada şimdi üniversitenin kendi başına yaptığı bir hadise değil. Burada gördüğünüz Riot Games. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel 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 selam ver. SAD. SAD bakayım. SAD kızım. Gidip Valve'ın daha hileleri düzeltmeyen şerefsiz şirketin gidip bir üniversiteyle anlaşması tabii ki zor. Anlaşsa da büyük ihtimalle burayla başlamaz. Araştırırsak bak buluruz çok büyük ihtimalle. Riot Games zaten bu tarz bir şeyi yurt dışında denemiştir diye düşünüyorum ki hani nasıl sonuç veriyor daha büyük marketlerde görmüştür. Teşekkür ederim. Bugün bir tane daha video gelecek. Bunu YGS'den önce çekmek için hani araya sokacağım. Bugün İpek'in bir kasa açılımı videosu gelecek. Ben değil İpek kasa açtı. İnanmakta zorluk çektiğinizi biliyorum. Bakalım ne çıkarmış. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.